Ligaşür bizim de hemoroid cerrahisinde ya da anal fissürde koterini kullanıyoruz. Hemoroidde özel hemoroid ucunu kullanıyoruz. Çok sık kullandığımız bir alettir. Hem koter olarak kullanılabiliyor hem de ligaşür özel aparatlarıyla eksizyon olarak da kullanılabiliyor. Ligaşür hemoroidektomi özellikle ilerlemiş evre 4 hemoroidlerde bizim de sık sık kullandığımız bir tedavi şeklidir. Ligaşürdeki amaç dokuyu eksi etmektir ve eksi ederken de geri kalan alanı mühürlemektir. Tabii ligaşürle yapılan ameliyat hem ameliyatın süresini kısaltır hem de nüks ihtimalini düşürmektedir. Çünkü yaktığı alan uzun ya da proksimale distale doğru çok alanı yaktığı için nüks ihtimalini azaltmaktadır. Yani cerrahide sadece makasla kesersiniz, kestiğiniz alan çıkar. Ama ligaşür yaktığı zaman proksimale doğru olan dokuyu da yaktığı için nüks ihtimalini biraz daha azaltmaktadır. Çok sık kullandığımız, özellikle evre 4 prolabe olmuş hemoroidlerde çok sık kullandığımız bir tedavi şeklidir. Çok iyi sonuçlar almaktayız. Uygun vakalarda bizim de çok tercih ettiğimiz bir eksizyon ya da bir ameliyat şeklidir. Ama yanlış bir anlaşılma var, onu düzeltmek isterim. Ligaşürle ameliyat kansız, bıçaksız bir ameliyat değildir. Tamam, bıçak kullanılmıyor ama ligaşürde neticede eksi eden alan bir dokudur. Kanama mutlaka oluyor. Tabii ki normal cerrahiden çok daha az olmaktadır. Bunlar bir cerrahi şekildir. Kanama çok az olur, neşter kullanmıyoruz ama neticede dokuyu çıkartmış oluyoruz. Bir ameliyat şeklidir.